Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Muhammed Ali ile e, Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz üzere arkadaşlar. E, arkadaşlar Brawl Stars şöyle şuraya mı alsam ya? Şuraya mı alsam önemli değil. Arkadaşlar Brawl Stars'ta karakterlerim bakın. Bunlar çıktı bana arkadaşlar süre içinde. Arkadaşlar çıkmayan karakterlerim de bunlar. Şöyle Colonel Ruffs çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım Muhammed bu. Bir saniye.
Arkadaşları bir kupayı koruyu gösterelim.
Aynen arkadaşlar, kupayı koru etkinliği geldi. Bildiğiniz üzere bakın şurada. Bu kupayı koru etkinliğini oynayacağız biz şimdi. Hazırım verir mi? Verdim ben.
Ben bunu taktik biliyorum.
Hı, taktik ne?
Kupayı alıyorsun ya.
Evet.
E, mesela adam peşinden geliyor. Kupayı ata ata ilerliyor. Önüne ata ata ilerliyorum. Bak göstereyim.
Yalnız ben öldüm. Heh, ölmedim.
Bu kadar yaptım.
O aldı da.
Bak şöyle yapıyorum.
At bana.
Aa dondu benim.
Aha, kupa attı kendini.
Onu onlardı.
Şuraya ben bir tane attım. Güç. Çok iyi çok iyi. De niye oraya attın? Heh. Aldık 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 aldık.
Bak böyle. Böyle gidiyorsunuz.
Aşağı peşimizde bir B P var.
Böyle böyle gidiliyor arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olalım.
Ee, öldüm. Öldüm.
Ve benimkisi de çok donuyor arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Ee, internet biraz kötü çekiyor ya.
Muhammed sen oradan git. Ben buradan sıkıştıracağım.
Şey geliyor.
Ama B B geldi. Şimdi ben bir dahaki...
Ben aldım bunu, ben aldım bunu, ben aldım, ben, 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 ben.
Ay anasını. Aşağı ben bir dahaki tur e, Albay Colonel Ruffs almayacağım.
Aldım.
Çünkü bunda oynanmıyor arkadaşlar.
Al. Öldüm ben. Stu da öldü.
Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ben de öldüm. Evet, bu maçı verdik de arkadaşlar.
Bir dahaki tur adam gibi oynarız.
Aynen.
Ya basketbol modu gelmişti de o gitti.
Ben bir dahaki tur Surge'ü alacağım da adamlar her yerden doğuyor. Şaka gibi ya.
Search.
Ben şimdi sıkıştırmaya gidiyorum. Onu alırsam muhteşem.
Girdim.
Sen oradan ben buradan yürü. Sıkıştır onu. Yes, çok iyiyiz.
Aldım.
Yürü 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 yürü.
Aa dondum ben.
Kanki niye donuyorsun?
Benim internet sıkıntı oluyor.
Arkadaşlar bu maç bitti.
Ya ben bir daha Jack'i almayacağım.
Bence savaş topu oynayak ya. Kupayı, kupayı koru da böyleydi.
Hesaplaşma atak ya.
O zaman sıra, o zaman bir savaş topu bir hesaplaşma oynayak. Öyle yapalım. Gerçi ben Surge'ü alacağım.
Tamam.
Savaş topunda.
Ben de savaş topunda şey alayım. Bulu alayım.
Bulbu kat yani.
Toğda lazım.
Ve gidiyoruz arkadaşlar. Ben Surge'üm. Muhammed de bu.
O sandı valla.
Zaten ismi yazıyor.
Bunlar bayağı iyi ya, söyleyeyim.
Gelin var. Şey var bunlar.
At, tuttum. At kanki bana istiyorsan.
Kanka burada adam var.
Okey.
Yardıma gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Vur.
Aldım.
Tamam.
Hop.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum ben. İki tarafta çok sıkıştırıyorlar.
Hih, anam oraya atlıyormuş.
Aa dondum.
Gel.
Allah girdim.
Sen diye aldık.
Hadi be.
Onlar da şey var.
Kanka Laz diye birisinde şu anda toptu da. Yeli ittirdi onu.
Ee,
E, yeter be.
ben bayağı güçlendim yalnız.
Helal. Ben daha hocaya yaşamıyorum be.
Karlat be.
Bak o birisi gördü.
İnternet sorunu çok oluyor bu bende.
Yes, attık arkadaşlar.
Helal.
Laz. Ali uzadı.
Helal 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 helal.
Ama gücüm teke, yine teke indi. O kötü işte. Neyse. Gol attık mı attık ya. Gücüm olmasın yeter.
O be.
Gol atalım yeter.
Değil.
Carl da oynamıyor. Ben ne yapacağım tek başıma?
Oynuyor oynuyor geldi. Aa, Çınar.
Aa, o nasıl attı lan?
Çınar gol.
Attı, ben daha yeni doğmuştum.
E sen bırakın.
Vur kanka.
Bu sen.
Şöyle yapayım. Carl al. Ben bayağı güçlendim.
Bu sen önce daha mı çok vuruyorsun?
At bana, at bana, at bana, bana atsana Carl. Öleceğim galiba ben. Orada bak Sandy var.
Burada değil. Sen de ileride. Girdim ona. Kanka üst katta gelsene Kur'an kursunda.
Atacaklar, atamadılar. Yok ya, alt kat, alt, alt katı aldım.
Adamı bayılttım.
Oy. Kız daha diye. Değil mi abi? Orada bir sürü şey yapıyor.
Yukarıda biz
Oh.
Ben tek atıyorum.
yukarıda biz dövüş yapıyoruz bu arada.
Gelin sayesinde.
Hadi be.
Bak o
Behlül.
Ben
Tamam tamam. Biz de yapıyoruz. Aa! Pil tasarruf geldi, önümü göremedim ve adamlar da ikiye attı, şaka gibi ya.
Hadi be.
Çınar gol. Ha bak gel.
Oh! Görevlerim bitti ama. Kutu açabiliyoruz. Ne bu? on elmas be. Öf.
Gene de güzel.
Benim ağım gitti.
Ha?
Bağlantı gitti bende.
Nasıl ya?
Ha. Heh, geldim.
O zaman şimdilik de hesaplaşma atıyoruz.
La la la.
Ya neden hiçbir söyleyemiyorsunuz?
Kulübün var mı senin?
Dur. Şey yapmayı unuttum. Kalanlar var. Kulübü mü? Var. Ha, arkadaşlar kulübümüzü de gösterelim. Pro Behlül. Pro Behlül. <laughs> Pro Behlül arkadaşlar. Gelirseniz seviniriz. yirmi bir kişiyiz. Sohbet arkadaşlar. Burada bir arkadaşımız gelmiş. Zeus, gerizekalı Zeus diye bir arkadaşımız gelmiş. Bizim klana gelin.
Hazırlan edecek.
Gelen herkese kıdemli hediye, Türkiye Show, V S atılır, mini game oynuyoruz, turnuva yapıyoruz.
on sekiz.
Kostüm V S falan filan arkadaşlar. Şöyle Allah'ın gerizekalısı gelmiş kulübüme. Laf söyleyip çıkmış.
Kanka benim kulüp, benim girdiğim kulüpte de bayağı iyiler var.
Benim, benim kulübüme gir istersen.
Gelirim.
<laughs> Sen sana sorusun abi.
Hadi girelim. Ben sana. Hızlı girelim, şarjım on beş.
Umut var en önde.
Arkadaşlar YouTube'a bir de futbol videosu attık. beş, beş, Beşiktaş'ın Avrupa'da attığı en güzel goller diye. Onu da izlerseniz sevinirim. Sen şuna git. Hı.
Sen o ikisini al. Ben yine dondum.
Kanki savaşırken donma sakın ya. Kötü olur.
Fazla donmam, merak etme. Zaten iki üç vuruşta alıyorum adamları.
Kötü olur.
Yo ben iki atıyordum. İki.
Terörle kutuya dibinden vuracaksın arkadaşlar. Daha hızlı alması için.
Bir de ister dibinden ister uzaktan aynı vuruyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar. Amber var. Çok dikkatli ol. Ben seni koruyorum.
Bana vurdu.
Gel. Dynamike'a dikkat et Dynamike'a.
Bir de e, B'nin vuruşları çok uzak bu arada.
Kanki bu son maç olsun çünkü on dakika oldu. Çok uzuyor. Tamam.
Tamam kanka. Hop yedim.
Aldım. Çok kesin aldım onu. Şurada da adam var. Dynamike. Onu da yeriz. Oha. Çok iyisin.
Yedim. Gel Colt. Var.
Çok iyi. Çok iyi.
Vurdum.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Vurdum.
Arkadaşlar <clears throat> öleceğim galiba Amber'dan.
Anının şakından vurdum. Oh, vur kanka.
Öldürdüm.
Amber'ın attığı o.
Tamam.
Uf, on beş yüküm var var ya, ona bir vurmaya öldür.
Vur vur. Onu da
Ama yakından uzaktan vursan ölmez.
Kanka çalılıkların orada adam var.
Hangisinde? Nerede?
Şu bak.
Kanki sen oradan git.
Ben yavaşlattım Amber, Amber'ı.
Boşuna gitti.
Tamam. Çok iyisin. Muhteşemsin. Sen o üstten git işte, üstten.
Burada.
Daha üç kişi var.
Colt da var.
Oo. Colt burada beni yedi.
Colt ikinizi de yedi bu arada.
Oha. Gel lan buraya Colt. Şaka gibi ya.
Musun musuna attığını söyleyeyim.
Adam, adamın ismine bak Ali. Colt'un ismine dikkat edenler.
Arkadaşlar vur vur.
Yok be.
Koltuğu aldım.
Hop.
Onu bir vurmaya var ya.
Kanka benim ultim yoktu ki.
Ah, öldüm. Gazı öldü salak.
H D Y.
Ve bir numara.
Evet arkadaşlar. Maçımız da burada bitiyor. Videomuz da bitiyor arkadaşlar. on bin altı yüz seksen kupayım. Yeniden kulübümüze gelirseniz çok sevinmiş olurum arkadaşlar. Ee, burada hemen on bakın arkadaşlar, on bir bin kupa olacağız. on bin altı yüz seksen yedi kupayım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Görüşmek üzere. Başka da bir şey demeyeyim arkadaşlar. Ee, videolarımızı izleyin. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.